Hepinize te te tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte ne oynayacağız? Arkadaşlar ben videoyu açmıştım ama video kaydetmemiş. Bana Gollette çıktı arkadaşlar. Ücretsiz kutudan. Daha yeni çıktı. Arkadaşlar. Daha yeni çıktı ve bir yer oynayalım. Hemen. Uf, video kaydetmediğini çok üzgünüm ya arkadaşlar. Bu ne oğlum? Oğlum bu ne? Oha, bu ne lan? Bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Çok kötüydü ya. Çok kötüydü. Günün adaylarına girdim sonunda. Arkadaşlar ücretsiz de bu kutudan bana Gollette çıktı ya. Nasıl çıkıyor bilmiyorum. Yüzde bir şans vardı. Şimdi burada iki kere birinci olalım. Video kaydetmemi kaydet konuşamıyorum da hastayım. Video kaydetmediğine çok üzgünüm ya arkadaşlar ya. Video kaydetmediğine arkadaşlar. Yine diyorum çok üzgünüm. Hiçbiri değmedi ama yine de arkadaşlar bir tanesi değdi. Dynamike kaldı sonunda herhalde. Arkadaşlar beş kere dokun yazdığında hemen açın. Aa, içinde kalmış lan.
Arkadaşlar. Arkadaşlar evet. Hemen şöyle. Arkadaşlar. Arkadaşlar evet. Şu an ikinci oldum. Ücretsiz de kutudan çıktı bir de arkadaşlar. Şöyle bir gidelim. Hemen şurada. Kendimizi göstermeden Piper'ı öldürelim. Dur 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 dur. Şöyle. Dur dur. Ya sen niye gidiyorsun sürekli her yere? Bir dur ya. Bir seni öldürelim ya. Üf, gel. Gel. O B var. B var B. Öldürür bence bizi. Bir de yük, yüksüzüm ya. Bam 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 bam. Arkadaşlar söylediğim gibi öldürdü. Bir de Albay Ruffs geldi arkadaşlar. Yani bir ay oluyor geleli. Kaç. Kaç. Heh. Görmedim neredeyse. Ah, ah, gel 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 gel. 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 Hadi. Hadi. Hadi öl. Hadi öl. Hadi öl. Hadi. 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 Ve öldü. Şöyle bir tane atalım. İki yüklüyüm şu an, güzel. Şöyle. Hadi. Hayır. Hayır. Of. Arkadaşlar evet. Keşke Albay Ruffs çıksaydı ya. Ama yine de adam çıktığı için çok sevindim. Yani bana bir senedir adam çıkmıyordu yani. En son ne çıkmıştı unuttum. O kadar yani. O kadar şey vardı. Hadi. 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 Ya tam öldürüyordum ya. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. on rütbeye kadar çıkaracağım. Şöyle. Gir. Tamam. Şöyle.
Şurada adam var, yok. Ama varmış. Gel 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 gel. Hadi. Abi nasıl ölmedi sen? Abi nasıl ölmedi? Nasıl ölmedi? Çok güzel ama ya. Şu Lou'nun kostümü çok güzel ya. Hadi bakalım şöyle. Hadi. Gel. Gel. Ben zaten şöyle bir tek atayım yine. Aa, atamadım. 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 Yapar diye öldüm ya. Canım çok azdı ama ya onda. Canım çok azdı ama. Niye üzerine gittim ki? Kalp atıyor bir de. Aşık olduğu birisi var ama o ayrılmış herhalde Colette'den. Bam. Bam. Şuna da iki tane atayım. Bir, iki. Şöyle şuna bir. Şuraya yine iki. Şuna bir. İki. Şöyle iki tane olsun. Ve bam. Bam. Ne zaman sen beş yük yaptın Frank? Frank. Sen ne zaman beş yük yaptın? Adam hile gibi ya. beş yük yapmış hemen. Golette, Golette. Dur dur. Şuradaki karlı alacağım. Üzerime gelsin diye yapıyorum. Gel. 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 Gel gel gel. O da beni öldürecekmiş. Orada pusmuş. Bam. Bam. Hayır. Hayır. Of. Yedinci oldum ya. Sekizinci rütbe oldum. Arkadaşlar hastayım. Yine de size video çekiyorum. Tamam, bunu unuttum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız ben hasta olmam geçer belki. Abi. Gel gel gel. Hadi.
Dur gel. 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 Abi sen na- nasıl uzaktan atabiliyorsun o kadar? Yani bu kadar uza- uzaktan atabildiğini bilmiyordum. Bu anın. Oyundan çıkmak istemiyorum ki. İstesem tamam derim. Ama istemiyorum. Brawl Stars dedi. Gel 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 gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi. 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 Ve öldü. Abi. O kadar uzağa atıyor. O Mortis geldi. Mortis geldi. Ama ben bunu öldüreceğim. Benim yüklerimi çalarsın ha sen. Sen benim yükümü çalarsın ha. Abi adam. Tamam abi çalma. Sadece çalma diye gelmiştim ya. Çok kızgınım ya. Herkese. Gel Nani, gel Nani. Gel Nani. Gel Nani, sen de gel. Aa öldürdü. Aa diğer Nani öldürmüş. Diğer Nani de ölmüş. Ha. Ben şöyle yok bu bu bana şimdi kafama headshot atmasın. Gel, gel sen, sen gel, sen gel. Sen gel. Sen gel hadi. Teyze sen gel. Penny. Penny, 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 Penny. Penny seni belki alırım. Sprout gelme ya. Sprout gelme ya. Abi Sprout geldi ama üzerime. Şöyle bakalım. yedi binde mega, mega kutu var. sekiz binde de Ems. Ems seni çok bekliyorum Ems. dokuz bin, on bin, on bir bin, on iki bin, on üç bin, on dört bin, on altı bin, on yedi bin, on yedi bin mi? Hayır, yirmi dokuz bin, otuz bin.
otuz beş bin. Ne? kırk bin. kırk beş bin. elli binde bitiyor. Ha. elli binde bitiyor. Ben altı yüzdeyim daha. altı bin hatta. altı yüz nereden çıktı? Şöyle bakalım. En alttaki abim. P C delisi. Zıplayan tavşan da abim. Eli de abim. Dur, abim nerede diğer? Abimin çok hesabı var. Nerede o? Ha, robot adam. Şey abim. Başka ne? Neredeydi abim? Ha, bu da abim. Abim çok hesabım var ya. Oo, kulüp oluşturalım biz de. Kulüp adı. Ay Yıldız Gaming. Ay Yıldız Gaming. Açıklama. Evde kal. Evde kal. Ha, dur. Yanlış yaptım. Ay. Hayatta kal. Değiştir. Şöyle. Ne yapsak? Yok. Ne? Türkiye nerede? Türkiye nerede ya? Aa, Türkiye. Hı. Hemen şöyle bir resmimizi değiştirelim. Keşke şu Albay Ruffs gelseydi ya. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Video beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz.